Aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Kel Usta. Bugün keçimiz Nazlı ilk doğumunu yaptı.
Ne?
Kurtuldu. Bize sağlıklı bir yavru verdi şimdilik.
Tamam.
Gösterelim. Bizi çok mutlu etti. İnşallah sağlıklı olur.
Tamam, tamam. Tamamdır.
Çeksene.
Nazlım.
Abi ya eniştem, eniştem bugün şimdi şey yapınca aç dedi.
Nazlım.
Şu anda yavrumuz olmuştur.
Duygularınızı dile getirebilirsiniz oğlum, eşim.
Aha telefonu.
Her tarafını silelim, kurulayalım.
Abi fenerini açacağız.
Anneni çek yavrum. Çek yavrumuzu çek.
Oh, ya aynen.
Şu anda anneyle yavrunun alışma anları, birbirine diyalog kurma zamanları.
İnşallah sağlık.
Çek kafasını yakına.
Hadi ver, ver, ver.
Tamam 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 o da benimse.
Heh. Hadi kuzum.
Açık tutun açık açık.
İyi ki farkına vardın var ya vallahi. Sabah ne baktım öyle sertleşmiş mi diye memesi.
Ben dedim hep bana ilkin bana nasip et göstermeyi. Hep dualarımı kabul ediyor işte Rabbim.
İyi. Demek ki bana mahsus kızıyordun. İstemiyorum şöyle böyle.
Yalamaya da başladı.
Bici sizin tarafa
Kendi
Seni kızdırmak için yaptım.
gidiyor
Ne bana anca rol yapıyor bu.
Abi şuna git dedim.
Ama o kendi kokusunu istiyor ki oğlum. Onu yalayacak.
Sağlıklı sağlıklı oh.
gayet sağlıklı.
Ayağı acımasın.
Hangisi abi? Arka hangisi?
Bir ayağı ters gelmiş idi asıldık ya.
Daha kapıyı yeni
Tut hadi.
İnşallah.
Tut bundan da.
Ya da veterinere götürürüm.
Hadi.
Bir bakar
Tutar o da tutar. Dur bir gözü açılsın. Ha.
Tut lan memesini.
Şeyine bakmadık.
Senin
Ne?
Dişi mi erkek mi?
bir bakayım. Hemen onu da onaylayayım.
Dişi misin erkek misin? Erkek.
Erkek.
Vallahi erkek.
Ne?
Erkek.
Erkek.
Ana koçumu.
Evet.
Teke teke.
Tekemiz oldu.
Oley.
İnşallah sağlıklı.
Sağlıklı bir evlat
Ve
Annen kafasını çekme genelde.
edindik.
Anne.
bir bakayım bakalım.
Anne elini çek.
Pek, pek onay alamadım ama.
Tamam tamam tamam.
Erkek yenge erkek.
Aha burada iki tane.
Anne.
Taşak.
Anne.
Yuh.
Perden düzgün ört.
Ay.
Perden düzgün ört.
Anam, anam benim, anam.
Dişi olmadı. Ne yazık dişi bekliyorduk ama.
Olsun olsun.
Daha güzel.
Değiştiririz şey yaparız. Nasipte ne varsa oldu ya canı sağ olsun.
Nazlı sen bir tanesin kız. Hayır, hayır bir.
Erkek oğlumuz oldu işte.
Sezonu sezonu ilk kızımız açtı.
Dede oldu.
Evet üçüncü kez dede oluyorsunuz. Nasıl hissettiniz Recep Bey?
Dede oldu.
Kendisi kurutsun. Yalıya ben sildim ama kanını
Yala yala.
İnşallah ayağı sağlamdır vallahi.
neyini.
Ben ayağından korkuyorum.
Allah inşallah.
Ara hemen telaşla çekiyorum inşallah.
Sağlıklı bir evlat.
O kalkar daha. O kalkar ayaklanır ayaklanır. O daha yeni.
Normal yenge filmlerdekiler yok mu? Kafasıyla hemen böyle itiyor kaldırıyor.
Daha fazla iş çıktı şimdi.
He?
Emzirme saati var. Sabah akşam bunu böğürecek.
Yok biberonla veririk.
Var anası var ya.
Süt yetmezse biberonla veririk.
Gerizekalı. Ben öyle
Ne?
Yenge bir tane daha var mıydı?
Vardır vardır. Baksana hala kan, kan geliyor.
Bence yoktur. Çünkü bayağı büyük.
Aha. Hadi kalk. Hadi la.
Oğlum.
Amca baksana hala kan geliyor şurada.
Ya o geliyor oğlum ondan da eşi gelecek eşi. Aynı yavruma varmış gibi eşi geliyor bunun.
Şu yenge şuna bak <laughs> kafayı böyle yapmış bize
Ya ikizi.
Yunus yakın çeksen oğlum işte çek.
bakıyor. Kalkıyor kalkıyor kalkıyor. Hadi ha gayret lan. Hadi benim yavrum hadi. Ha bugün.
Daha sen çok küçüksün. Seni bezin üstüne alalım.
Ben yerim.
Yavrum benim. Ya yenge Nazlı'nın ilk geldiği haline benzedi ne güzel ya. Hadi. Kurutuyor kendisi.
Çek bütün al ikisini.
Sağlıklı verdiğim.
Kaç dakika oldu?
5 dakika 11 saniye.
10 dakika olsun kapat.
Hadi kurut hadi kurut da ayaklansın hadi.
Nazlımızın annesi yiyor. Devam.
O da doğacak o da.
İnşallah.
Yavaş lan yavaş.
İki tanesi duruyor.
Bu Ahmet ismini Ahmet verdim ben bunun. Ablama söz verdiydim. Kız olursa Ayşe,
Bir de bir de boynuzlu olursan yemin ediyorum senden güzeli yok.
oğlan olursa Ahmet koyacağım dediydim.
Yok oğlum ben yok biliyorum onda yoktur.
Ne?
İsmi Ahmet.
Çünkü maşallah büyük oldu iri yani.
Baba vardır bence.
İsmi bence de
Ahmet bunun. Ahmet koydum bunun ağzını,
İnşallah oğlum.
İnşallah.
Boynuz mu?
adını. Ah.
Bugün bir tane daha doğ.
Amca.
Yenge elini versene bir.
İnşallah boynuzsuz olur diyorum.
İnşallah. Yo boynuzlu olması daha iyi değil mi?
Doğuştan.
Babası boynuzu ya.
İnşallah boynuzlu olur diyorum ben.
Kim o? Namo.
Eniştem gelmiş.
Nazlı. Kızım. Kalkacak yenge. Götüne kaldırıyor geri indiriyor. Minnoşum.
İyi.
Torunumuz oldu.
Geçi doğ.
İyi.
Geçi doğurdu ki.
Torunumuz oldu.
Öyle.
Aa anne öyle ebin daha yala.
Olsun, hayırlısı olsun. Hangisi küçük mü? Nazlı mı?
He.
Hı hı. Nazlım hep, hepsinden önce bize evlat verdi.
Veteriner buraya gelmiştir. Ben yavrulattım keçiyi.
Nazlı mı?
Evet.
Maşallah. Hey.
Ne oradan baksana.
Tebrik ediyorum ben seni.
Ya buraya gel buraya.
Tebrik.
Korktular ya bu yapamadı.
He, hey, yapamaz.
Bir şey olur diye korktu
Teyzem bir geldi bak.
Yani kaçtı mı tek şey tek.
adamca. Bence
Bir tane ya.
Pek de büyük ya şey.
Maşallah Allah da.
Zaten bayağı iri.
Lan Yunus. Hı.
He, hey.
Küçük ol yani ikiz olsa bu küçük olurdu.
ama ama videoda hala bağırmayın.
İyi, iyi. Allah.
Daha video çekiyor.
İnşallah tamamını erdirir Rabbim.
Amin. Ötekiler de bir tek olsun.
Sağlıklı olur da. Bir ayağıyla kellesi önden gelmiş.
Nazlı seni çok seviyorum seni seni.
Normalde iki ayağı geliyor ya.
Ee,
Seni çok yenge elimi yala
Ben bir ayağını arıyorum yok bulamıyorum. Bu bir ayağından tuttu çekti inşallah zarar
he.
Mama kaç.
vermemiştir.
Yok ya kafası çıkmıştı
Ee, yok.
Kay kay.
zaten.
He.
Kız öbür eklem yerin
Ayağıyla kafasını çektiydim.
Ben seni
He.
Usul gebene o hemen ılıdak geldi.
ben sana ben sana ben
Öbür ayağa da geldi.
He aynen.
sana
ya
Bu
ben sana
geldi de kasıp
Ha,
yavru yok mu?
ters
önce de
Kuruyunca kalkar değil mi?
gelip de acıtmamıştır inşallah diyor.
ben sana
Hem yenge.
Beni kapatın doktor
ben.
Bu
Aksa ki
geldi.
kuruyunca kalkar değil mi?
Hiç yenge görüntü
bacalar önce gelmesi lazım.
İşte iki geliyor.
yukarısı adam
He.
Ben birini
görüntü yeter ya.